Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's PT oynayacağız. Yani pıt pıt da oynayacağız. <laughs> Neyse neyse, hadi PT'ye başlayalım. Çok fazla durmayacağım çünkü oynayıp bırakacağım. Yani ya birinci gecede bile ölsem en azından bir video olarak atmam lazım. Zaten yarın okul var. <laughs> Lanet olsun. WASD'de neymiş bu? Stres banner'ın bul. Stres şeyi falan çıkarsa diyor, sakinleşmek için şu haptan alacakmışız. Burada ne yapıyoruz? F M Ha. Ha, tamam. Tamam. Hatırlıyorsam bunda Chica falan geldiği zaman cupcake'ini falan bulmamız gerekiyordu. Umarım öyle bir şey. Şimdi ben direkt konuşmadım.
Ay yanlışlıkla cupcake gönderdim lan. Nasıl yaptım lan? <laughs> Bence bir pil daha şey alalım. Şurada Foxy falan mı gelecek? Aa, ne oluyor? Çok fazla kullanma. Saat 2 çok iyi bu arada. Hala videoya like atmayan varsa bir aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim. Abonelerimiz çok az. Çok az değil abone. Lan abone değil pardon, like'larımız çok az. Şu video bir 5 like ya da 5 ya da 6 like gelirse yeni bölüm hemen gelecek. <laughs> Okuldan bile atarım bak kardeş. Öyle diyeyim. Şimdi statik yapması lazım. Hadi. Onun yerine Bonnie mi şey yaptı? Evet Chica. Yürü git. Ya ben FNAF oyunlarına bayılıyorum abi. Valla küçüklüğümden beri FNAF hayranıyım. Daha doğrusu fan oyunlarına hayranım. Ya normal FNAF'ı da seviyorum. Ama böyle fan oyunlara geçtiğim zaman öyle bir oyunlar yapıyorlar ki adamlar. Böyle aşık olmak elde değil bak. Diyeyim mesela Jolly gibi oyunlar falan var. Jolly var, The Joke of Creation var. Da bir sürü oyun var abi. Şimdi Bonnie'nin gelmesi lazım. O yüzden Bonnie'yi beklemeliyim. Bonnie gelecek misin? Evet. Saat 3 çok iyi.
Kendi kendine stres oluyor ya. Tamam, burada iyi. Freddy hiç gelmedi. Ama şu ağzıma gelebilir. Hafiften yükseldi. Gerçi doğru bir şey değil benim oraya gidip şey yapmam. Çünkü cupcake'i bulmadan gitmeyeyim. Ya da bence hiç oraya bakmayayım. Gerek yok çünkü. Cupcake olayı çıktığı zaman. Evet. Görüşürüz. Bir tane daha alalım. 4 saat 4 çok iyi. Adam kafasını öyle bir şey. Manyak kafasını öyle bir çeviriyor ki. Tamam, Chica gelmemiş. Bir tane daha alalım. Hiç statik olmadı.
Gayet güzel, kolay. Ne oldu? Son anda gördüm bu arada onu. Chica yok. Saat 6 olacak neredeyse. Kaldı böyle 20 saatler falan. 20 saniyeler falan. Saatler diyorum. 13, 10 ve 6. Güzeldi. Güzeldi. İlk güne göre. Oynar mıyız lan? Hadi oynayalım ya. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım, ondan sonra bırakayım ben. Bayağıdır oynamıyordum ya. Özlemişim falan. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Saat 12'sinde daha yeni gireli. 1-2 saniye bile olmadan. Oo, hoş geldiniz. Oo, hoş geldin Freddy'ciğim. Hoş geldin Bonnie'ciğim. Özlemişler beni. Biraz yıpranmış ama. Neyse. Niye sesim yok lan? Bug'a mı girdi? Ne stres? Demek ki uğraşmamamız gerekiyormuş. Birinci günde <laughs> bıraksaymışım keşke. Neyse, izlediğiniz için ve ne diyorduk lan? İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay dedim ya. Bay bay.